Selamun aleyküm. Yağmurlu bir Kayseri sabahından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe yazmanın üzerine güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Oyalı suni ipeklerle yapacağım arkadaşlar bugün. İp renklerim bu şekilde pembe, mor ve yeşil kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk sırasına zürafasını gittim. Hemen ikinci sırada da yeşil ipimi taktım. Birkaç tane boş zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Hemen modelimi yapacağım. Daha sonra ara modelimizi yapacağım. Bir tane zürafa atlıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak bir yuva oluşturacağım. İçerisine 12 tane pırpır olacak şekilde bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Tekrar yuvanın içerisine batıp ipimi en sol tarafına düğümlüyorum. Bu şekilde sol tarafa getirip düğümledim. Şimdi üzerine 12 tane pırpır yapacağız. İkinci pırpırımı yaptım. Şöyle 3, şöyle 4, 12'ye tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, 12'ye tamamladım arkadaşlar. Şimdi 7 tane boş zürafa yapacağım. Daha sonra tekrar pırpır yapacağız. Ara modelimiz için.
Şöyle 7 tane boş zürafa bıraktım. Hemen 8. zürafanın üzerine 3 tane pırpır yapacağım. Bu şekilde arasında 3 tane zürafa bırakalım. Tekrar üçlü pırpırımızdan yapalım. 2 ve şöyle 3 oldu. Hemen 4. zürafaya tekrar üçlü pırpır yapacağız. Şöyle ikincisini de yaptım. Şimdi ben alt kısmı tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, alt sıramızı tamamladım. Arada üçlü pırpırlardan 4 tane bıraktım. Çok büyük bir model olmadığı için arasını az bıraktım arkadaşlar. Bu sayıyı azaltıp artırabilirsiniz. 5 tane de olabilir. Ama ben 4 tane bıraktım. Şimdi açık renk pembemizi taktım. Pırpırların üzerine bir tane düğüm atıyorum. Şimdi burada 5 tane zürafa yapacağım. 6 tane pırpırımızın üzerine. 4, şöyle 5 oldu arkadaşlar.
5 tane zürafa yaptım. Son zürafanın içerisine geri dönüyorum. İpimi üzerine düğümledim. Modelimi çevirdim. Yukarıya doğru eksiltme yapacağız. 5 tane zürafamızın üzerine 4 tane zürafa yapacağım. Her sırada bir sayı eksiltmiş olacağım. Şöyle 3 ve şöyle 4 oldu. Tekrar sondaki zürafaya geri dönüp burada bir tane eksiltmiş oluyorum. Tekrar düz yüzünü çevirdim. 3 tane zürafa yapıyorum. Sondaki zürafaya geri dönüyorum. 2 zürafa yapıyorum. Son zürafaya tekrar geri dönüp 2 zürafanın üzerine bir tane zürafa yapıp burada bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi burada ipimi keseceğim. Tekrar alttaki boş olan pırpıra bir tane düğüm atıyorum. Aynı şekilde 5 zürafadan oluşan badem yapacağım. 5 tane zürafa ilerliyorum. 4 ve şöyle 5 oldu. Şimdi ben burayı aynı şekilde tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra üzerine mor ipimle zürafa yapacağım. Şimdi ben bu kısmı tamamlayayım. Daha sonra tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, diğer bademi de tamamladım. Mor olan ipimi taktım. En alttaki yeşil pırpırdan bir tane düğüm atıp ipimi buraya sabitliyorum. Böyle bir tane düğüm attım. Şimdi zürafalara batarak yukarıya doğru ilerliyorum.
Tepedeki zürafaya batıyorum. İpimi içerisine düğümledim. Şimdi burada 3 tane pırpır yapacağım. Zürafanın üzerine. Şöyle 3 tane pırpır yaptım. Şimdi alta doğru aynı şekilde zürafa yaparak iniyorum. En alttaki zürafaya batıp 4 tane zürafa yaptım. Yan tarafına şu şekilde. Şimdi karşıdaki zürafaya batıp yine zürafa olacak şekilde bir geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrar zürafanın içerisine batıp geri dönüyorum. Burada 3 tane pırpır yapacağız. Bu şekilde hemen 3'e tamamlayalım. Şimdi bu pırpırların üzerine de pembe ipimle tekrar pırpır yapacağım arkadaşlar. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Tepeye aynı şekilde 3 tane pırpır yapıyoruz.
Sona kadar geldim aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi iplerimi keseceğim. Şimdi üzerinin pırpırlarını yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir model oldu gerçekten. Şimdi üzerinin pırpırlarını da tamamlayalım. Pırpırın üzerine pembe ipimle bir düğüm attım. Küçük 3 tane pırpır yapacağım üzerine. Daha sonra ipimi kesip diğerlerinin üzerinde tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer ipi de en dibinden kesiyorum. Bu şekilde. Şimdi ben diğerlerini tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra diğer modelimizi de içteki bademlerimizi koyu renkten, üzerini açık pembeden yapalım. Tamamlayalım. Daha sonra ara modelimizin üzerine de yine küçük bademler yapacağım. Bu kısımları tamamlayayım arkadaşlar. Sonra ara modelimiz için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, diğer modelimi de tamamladım. Aradaki modellerimizin üzerine de bu şekilde küçük bademler yaptım. Şimdi buradakini de yapıp tamamlayacağım. Ve videomu bitireceğim arkadaşlar. Baştaki pırpırın üzerine bir düğüm atıyorum. 3 tane altta pırpırımız vardı. 2 tane zürafa yapıyoruz. Şu şekilde 2 tane zürafa yaptım. Sondaki zürafaya geri dönüp ipimi üzerine düğümlüyorum. Ve diğer zürafaya batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. 2 zürafanın üzerine.
Ve tekrar son zürafaya geri dönüp iki defa dolayarak ipimi çekiyorum. Burada ipleri kesiyorum arkadaşlar. Ve modelimiz tamamlanmış oluyor. Arasını daha farklı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben uyumlu olsun diye bu şekilde küçük bademler yaptım. Dediğim gibi son hali bu şekilde oldu. Gerçekten çok harika ve güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.